Alkollüyüm. Yes. O kanunu da biliyorum. Eyvallah. Yes. Çıkacağını biliyorum.
Bir gel. Serkan abi.
iki yüz otuz altı.
yüz otuz altı.
Fazla mı?
Erkan abi senin durumun iyi değil mi?
İyi iyi, bir sıkıntı yok.
Erkan abi. Senin durumun iyi değil mi? Bir şey yok değil mi sende?
Yok yok.
Ne anlamadım.
İyi değil mi durumun? Bir şey yok değil mi sende abi?
Oğlum bende bir şey yok.
Ambulans çağıralım istersen abi sana.
Hey sakin ol.
Yok yok, bir sıkıntı yok.
Bir sıkıntı yok.
Bende bir şey, hiçbir şey yok.
Aynen öyle.
Yani durumun iyi değil mi? Herhangi bir sıkıntı yaşamıyor.
İyi iyi.
Yes, matizm.
Bir problem yok.
Matizm oğlum.
Matizm ne demek?
Ya matizm. Bundan sonrasını ya.
Sana bir şey olmasın, arabaya bir şey olmaz.
Bende bir şey yok.
O kadar.
Oğlum ben Amerikancıyım, ben arabacıyım. Ben iyi bir Amerikancıyım yani.
Ama ben seni biliyorum abi. Sen güzel.
Allah sabır versin.
Eyvallah, baktık tak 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 bir şey yok.
Erkan abi geçmiş olsun. Kendine dikkat et. Görüşürüz.
Oğlum sen kimsin?
Ben yoldan geçen seni seven bir adamım da
Ha?
E, eyvallah.
taklidi yaptım.
Bak eyvallah.
Tamam abi.
Allah senden razı olsun.
Cümlemize. Görüşürüz Erkan abi.
Biz buradayız.
Hadi gidelim hadi.
Oğlum. Aa.